Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle yöresel bir lezzet olan şekerli cevizli balkabağı böreği tarifi paylaşıyorum. Bunun için yaklaşık olarak yedi yüz sekiz yüz gram kadar balkabağı kullanıyorum. Rendemin iri kısmıyla balkabağımı rendeliyorum. Rendelediğim balkabağımı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Bir buçuk çay bardağı içerisine şeker ilavesi yapıyorum. Şeker miktarı tamamen sizin damak zevkinize bağlı arkadaşlar. Bu bizim için yeterliydi. İçerisine bir su bardağı dövülmüş ceviz ilavesi yapıp karıştırıyorum. Benim bal kabağım susuz bir bal kabağıydı arkadaşlar. Eğer bal kabağınız suluysa bu aşamada biraz suyunu sıkabilirsiniz. İçerisine şeker, ceviz ilavesi yapmadan. Şimdi yufkamı tezgahımın üzerine seriyorum. Üzerine ayçiçek yağıyla her tarafını yağlıyorum. Ben hazır yufka kullanıyorum. Bu aslında kendi evde açacağınız bir yufkayla da yapılabiliyor. Ama günümüzde hazır yufkayla yapması çok daha kolay. Herkes bu şekilde yapabilir. Onun için ben hazır yufkayla yaptım. Siz dilerseniz kendiniz evde yaptığınız yufkayla da yapabilirsiniz. Yufkamın her tarafını yağlayıp harcımı her tarafına dağıtıyorum. Şimdi rulo şeklinde yufkamı sarıyorum. Ben bunun için dört tane yufka kullandım arkadaşlar. Yufkamı sardıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine alıyorum. Ben bunun için dört tane yufka kullandım. Yufkalarımın tamamını aynı şekilde hazırlayıp tepsime dizdim. Bir çay bardağı ayçiçek yağı kullandım. Üzeri için yeterli gelmediğinden dolayı biraz daha ayçiçek yağı kullandım. Yani bir çay bardağından biraz fazla ayçiçeği kullanmış oldum. Ve yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişirdim. Lezzetine lezzet katmak için sıcak sıcak üzerine tereyağı da sürüyorum. İnanın o kadar lezzetli oldu ki yaptığınıza hiç pişman olmayacaksınız.
Şimdi size kesip iç dokusunu da göstereceğim. Çıtır çıtır nefis bir börek oldu. Gün masalarınızda, beş çayı sofralarınızda, dilerseniz kahvaltılarınızda çok severek tüketeceğiniz bir tarif. Arkadaşlar, sizlerle ilk defa bu videoda karşılaştıysak ücretsiz YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda paylaşıp tarifim hakkında düşünce ve deneyimlerinizi yorumlar kısmından belirtirseniz kanalımın büyümesine destek olmuş olursunuz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.